Bizim Maho Ağa çalışıyor. Maraba mıydı?
Merhaba, merhaba.
He, maraba çalışıyor. Hadi Mustafa abi, ta Hindistan'dan seyredecekler seni şimdi. Pakistan'dan da, Hindistan'dan, Türkiye'den, her yerden seyredecekler. Fındık altı böyle çalışılır fındık altında, değil mi?
Fındıkta
İşte bu da hanımı, Ayşe hanımı.
fındıkta işçiler çalışıyor bütün.
Fındıkta işçilerimiz çalışıyor.
Altını temizliyor.
Ondan sonra bu fındığın altı böylece dökülecek. Biz de bunu böyle tırmıkla toplayacağız.
Ha bununla tırmıklattırırsın bak. Fındığın tanesi hep aşağı düşecek.
Ama şey, seçeriz içinden.
Ha gel.
Gel Mustafa abi. Ha. Aynen böyle biz Ayşe de bizi çek şimdi. Gel bacı gel. Arkamızı çekme, önümüzü çek. Tarlada beraber, Kabe'de beraber değil mi?
Ey ya Rabbi çok şükür.
İnşallah bir daha gideriz.
Allah bir daha yapacak nasip.
Bunları yapıyoruz ki fındık olacak, parası olacak, Kabe'ye gideceğiz değil mi abi?
Allah izin verirse.
Allah nasip ederse.
Gittik bir sefer, inşallah bir daha olur.
İnşallah, inşallah.
Maşallah, maşallah.
Medine'ye, Kabe'ye.
Maşallah, maşallah.
Ay yoruldum.
Ha o kadarcık mı?
He. Bakayım. Sizi çekeyim ben gene o kadar. Ama Mustafa abi bu güzel oldu. Öbürünün arkasını sanki bir daha sıyırasım geldi.
Nasıl?
Öbürü bir daha sıyırasım geldi. Bak bura ne güzel oldu. Olsun olsun. Orada rüzgar gider yeter.
Yani su çok çok.
Islak.
Süpürülmedi ki.
Hı hı.
Yanımız kaldı ya. Neydi o?
Evet. Fındık bahçesi.
Islaktır, ıslak.
Önce filizini alıyoruz böyle. Sonra tırmıklıyoruz. Altını biçiyoruz. Önce filiz şey tırmık biçtik değil mi Mustafa abi? Önce otunu biçtik.
Önce ot, sonra filiz, sonra enayi.
Heh, şimdi de tırmık.
Temiz, otlarını temizliyorsun.
Heh, önce biçtik otunu, sonra filizini aldık. Filiz dediğimiz de şu. Şunlar çok oluyor fındığın dibinde. Böyle bunlar köklemedir. Bunun adı kökleme. Bunu seneye alıp başka yere dikebiliyorsun. Bakın şimdi fındığın altı tertemiz oldu. Tabi domuz gelip yemese Ayşe.
Dırmık alıyorsun. Dırmık dırmık.
Nasıl dırmık alayım?
Girgen.
Ha şeydir gene. Onu ben yarın alırım.
Heh, bu girgen ha bunu, bu, bunu kırarız. Onunla itikleriz aşağı.
He, onu etiklemeye. Tamam. Ben varayım. İşimi yapayım, namazımı kılayım, geleyim. Güzel oldu, güzel fındığın dibi. Cilla böcü gibi oldu. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Ay ateşimiz de yanıyor. Küçük de bir evimiz var içinde. Ay. Hadi selamun aleyküm ve aleyküm selam. Bunlar kanalıma abone de olmuyorlar Mustafa abi. Kanalıma abone de olmuyorlar.